Discord üzerinden doğrulama kodu neden gelmiyor? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Discord S M S doğrulama kodu göndermiyorsa mutlaka bir yerde yanlış yaptığınız anlamına gelmektedir. Öncelikle hesabınızın doğru olduğuna emin olun. Daha önce girdiğiniz numarayı silmediğiniz takdirde sistem bunu yanlış algılayabilir. Bu da uygulama açısından sorun oluşturabilir. Bu durum varsa numaranızı silip yeni numaranızı girmeniz gerekmektedir. Başka bir sebeple numaranızı hatalı girmiş olabilirsiniz. Bu da çok sık karşılaşılan bir durumdur. Eksiksiz ve doğru girmeniz gerekmektedir. Son olarak da telefon ayarlarından mesaj kısmının kapalı olması Discord telefon onay kodunun gelmesine engel olabilir. Bu ayarlarınızı kontrol ettikten sonra tekrar denemeye çalışın. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.